Paragraf netlerini artı otuz beşe sabitleyecek harika bir program hazırladım senin için. Öncelikle Kuş Konduran Hoca'nın yedi günlük paragraf kampını bitiriyoruz. Sonra günde beş beş paragraf çözüyoruz. Bunu iki hafta sürdürüyoruz. Sonra iki haftanın sonunda on on çözmeye başlıyoruz. on on çözerken beş çözüp dinlenip bir beş daha çözüyoruz. O şekilde. Sonraki hafta on beş on beş çözüyoruz. Bunu da beş yapıyoruz, dinleniyoruz, beş yapıyoruz, dinleniyoruz. Evet dostlar, bu adamları dinleye, dinleye, dinleye ömür çürüttünüz, ömür. Yani kusura bakmayın dost acı söyler, bunları sizlerle paylaşmak zorundayım. Kıymetli dostlarım, sizleri daha önce bu paragrafla alakalı defalarca defalarca uyardım. Ha, dinleyenler dinledi, düzgün yol aldılar. Dinlemeyenler, inat eden böyle bayağı büyük bir kesim var. Ve bayılıyorsunuz böyle şeylere. Yani işte falanca hocanın playlistini yirmi günde bitiriyorsun. Sonra beş beş başlayıp on on devam edip iki dinlenip bir yapıp falan filan böyle doktorun reçete yazması gibi bu tip reçetelere bayılıyorsunuz. Bu iş böyle bir şey değil dostlar. Bu iş ders çalışmak dediğimiz şey böyle bir şey değil. Böyle bir şey hiçbir zaman olmadı zaten. Ha şimdi paragrafla ilgili hocam sen de bir şeyler anlatıyorsun falan. Elbette ben de anlatıyorum. Birçok kıymetli öğretmen bir sürü şey anlatıyor ama şunu unutmayın, bak hep söylüyorum. Paragraf kul ile Allah arasındadır. Hani benzetmemi mazur görün lütfen. Gerçekten öyledir. Yani kul ile Allah arasında. Senin okuyup anlayamadığın ya da bir anlam veremediğin paragrafa hiçbir taktik, hiçbir teknik sökmez güzel kardeşim. Okuduğun paragrafı önce anlaman lazım. Anlamadığın bir paragrafta mezarından Kaşgarlı Mahmut kalkıp gelse sana bir şey öğretemez. Sen öncelikle okuduğun metni anlamalısın. Anlayacaksın ki benim diğer kıymetli hocaların anlattığı teknikler, taktikler işe yarasın ve sen paragraf netlerini yükselt. Dolayısıyla birinci adım her zaman okuduğun metni anlamaktır. Anlayacaksın. Önce bu. Bir zahmet lütfen okuduğunu anlayacaksın. İkincisi netleri yükseltmek, işte paragrafta hızlanmak vesaire. Ben de birçok teknik anlatıyorum. Diğer öğretmenler de anlatıyor elbette. Bunları elbette uygulayacaksın ama senin bir kere o paragrafı böyle yaşayarak okumayı bir öğretmen lazım kendine. Şimdi ben de rutinler öneriyorum. Hani günlük şu kadar paragraf çözüm vesaire diyorum. Bunu niçin söylüyorum? Kelime dağarcığınızı arttırabilmek adına. Yani günlük çözeceğiniz paragraflar on beş soru, yirmi soru, otuz soru artık kendi seviyene göre. Burada amaç senin netlerini yükseltmenin ana sebebini geliştirmek. Yani senin birazcık kelime dağarcığını, kelime hazneni arttırmak. Çünkü bir insanın paragrafı, okuduğu paragrafı iyi anlayabilmesi için aşina olduğu kelimelerin yan yana olması gerekiyor o paragrafta. Örneğin ben bu örneği daha önce de verdim size. Beni takip edenler biliyordur. Ben yirmi bir yıllık hocayım. yirmi bir yıldır sınavlara öğrenci hazırlıyorum. dört yıldır şurada YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Kaç yıldır soru yazıyorum, soru çözüyorum. Yani paragrafın içinden geçtim diyebilirim. Ama ben bile herhangi bir paragraf metnini okuduğumda eğer yabancı olduğum kelimeler yoğunluktaysa o paragraf metninde anlamakta zorlanıyorum. Ama ne bileyim edebiyatla ilgili, romanla ilgili, şiirle ilgili, eleştirmenlerle ilgili, sinemayla ilgili, tiyatroyla ilgili bir paragraf metni gördüğümde gayet benim için şarkı gibi akıyor o paragraf. Niye? Yabancı olduğum bir kelime yok o metnin içerisinde. Hep duyduğum, hep aşina olduğum kelimeler. Benim için daha kolay oluyor mesela. E dolayısıyla sizin çözeceğiniz paragraf soruları, yani günlük rutinleriniz sizin kelime haznenizi arttırmak adına sizden isteniyor. Tamam. Ve tabii ki antrenman, yani bir şeyin antrenmanını ne kadar çok yaparsan o kadar hızlanırsın. Dolayısıyla paragraf netlerim niye artmıyor? Şimdi bunun birinci sebebi iyi bir okur değilsin hocam. İyi bir okur değilsin. Yani hayatın boyunca iyi bir okur hiçbir zaman olmadın. Yok hocam ben kendim bildim bileli kitap okuyorum. İyi de bir okurum. Paragraf metinlerini de gayet akıcı okuyorum. Ama ne hikmetse ben paragraf sorularında netlerimi bir türlü yükseltemiyorum diyorsan bunun sebebi de şu. Sen paragraf sorusunu çözeyim de kurtulayım mantığıyla okuyorsun. Dolayısıyla yaşamıyorsun paragrafı. Keyif almıyorsun paragraftan. Paragraf sana hiçbir şey öğretmiyor. Bak benim oğlum beni bazen sinemaya götürür. Tabii kendi sevdiği filmlere. Ben on beşinci dakikasında uyurum o filmlerde <laughs> yani. Sıkıntıdan uyurum. Çünkü film bana hitap etmiyor. Filmi izlemiyorum. Kendimi filme vermiyorum. E benim için sıkıcı oluyor. Bir buçuk saat bitmiyor arkadaş. Izdırap yani. Filmden ne anladın? Hiçbir şey. Uyuyup kaldıysam yanıma da kar olmuş oluyor. En azından dinlendim diyorum vesaire. İşte paragraf metinleri de böyledir dostlar. Yani okuduğunuz metni yaşamanız, zihninizde canlandırmanız lazım. Bunun yolu da abi merak edeceksin ya, orada yazanı bir zahmet merak edeceksin. Yani orada ne yazıyor? Gerçekten ne yazıyor? Öğrenmek için oku. Yani herhangi bir romanı, hikayeyi, bir yazıyı hangi amaçla okuyorsan paragraf metnini de öyle okuman lazım. Merak ederek okuman, ilgi duyarak okuman lazım. Ve bu noktada kendini şu şekilde kandırabilirsin. Bak ben öğrenciyken bunu yapıyordum. Çok da işe yarıyordu. Yani on tane soru mu çözeceğim ya da deneme sınavına girdim otuz tane paragraf sorusu mu var? Ben şöyle diyordum kendime. Ya arkadaş ben bu soruyu çözecek miyim? Çözeceğim. Bu paragraf metnini okuyacak mıyım? Okuyacağım. Benim hayatımdan yirmi dakika otuz dakika bu sorular yüzünden çalınıp gidecek mi? Gidecek. Kaçış var mı? Yok. E o zaman e bari arkadaş yani şurada ne yazıyor ya? Bir şeyler öğrenmeye çalışayım hayat adına, eğitimim adına, kendimi geliştirmek adına bir şeyler öğreneyim yazılan metinden. Ki okuduğunuz paragraf metinleri size mutlaka bir şeyler öğretecektir. Hele bazıları gerçekten çok keyifli. Yani hayat adına din, siyaset, ekonomi, ne bileyim biyoloji, fizik vesaire birçok alanla ilgili metinler bunlar. Dolayısıyla bu okuduğunuz metinlerden çok şey öğrenebilirsiniz. E bir de şöyle düşün, yani avukat olmak istiyorsun, doktor olmak istiyorsun, öğretmen olmak istiyorsun, artık ne olmak istiyorsan. Ya kültürsüz, Hiçbir şeyden anlamayan, tek yönlü biri mi olmak istersin? Yani atıyorum doktor oldun. Hayatta anladığın tek şey, bildiğin tek şey doktorluk mu olsun istersin? Yani başka bir alana böyle ilgisi olan, ne bileyim müzikten anlayan, resimden anlayan, sanattan anlayan bir doktor daha güzel olmaz mı? Ya da avukatsın mesela. İki kelimeyi yan yana getirip bir cümle dahi kuramıyorsun. Ya böyle avukat mı olur Allah aşkına? Şöyle konuştu mu dolu dolu konuşacak değil mi? Kültürel birikimini şeyine, müvekkiline aktarabilecek değil mi? E dolayısıyla hani kendin için düşündüğün meslekte kültürlü, bilgili, okumuş, birçok alandan anlayan, müzikten, sinemadan, spordan, yani böyle biri olmak varken tek boyutlu, yani adam atıyorum ne olsun elektrik mühendisi. Bildiği tek şey kabloları bağlamak. Başka hayata dair hiçbir bilgisi yok, hiçbir birikimi yok, hiçbir kültürel altyapısı, arka planı yok. Böyle mi olsun istersin? Elbette istemezsin, eminim istemezsin. Ben sizin yaşınızdayken bulduğum her fırsatta kitap okuyordum. E hocam kitap mı okuyalım, soru mu çözelim? Bu ayrıma zaten girmeyin dostlar. Yani kitap niye birini birine tercih ediyorsun? Ya ikisi de olsun. Yani paragraf da çöz, kitap da oku bir zahmet. Yani Mustafa Kemal Atatürk cephede o kadar kitap okumuş savaş esnasında. Yani o okuyabiliyorsa sen niye okuyamayacaksın kardeşim? Yeter ki okumak iste yani. Sen okumak iste, zaman da yaratırsın. İkisi bir arada gayet güzel gidebilir. Hem kendini dinlendirirsin kitap okurken, hem de aktif dinlenme gerçekleştirmiş olursun. Yani hem kelime dağarcığın artar, hem de dinlenmiş olursun, ruhen de dinlenmiş olursun. Ben bu noktada öğrencilerime hep şunu tavsiye ederim. Yani yatağa saat on bir buçukta mı giriyorsun? on birde gir. on ikide mi giriyorsun? on bir buçukta gir. İşte on birde mi giriyorsun? onda gir. Yani yarım saat önce gir. Aç kitabını, okuya okuya uyu. Yani telefonla oynaya oynaya uyuma. Uyuyamazsın zaten, uykunu alıp götürüyor telefon, o ekran. Ekrana bakınca uykun da kaçıp gidiyor. Ama kitabı okuya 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 yarım saat hop küt, çok da tatlı, çok da güzel uyursun. Aktif bir dinlenme gerçekleştirmiş olursun. Dolayısıyla paragraf mı kitap mı bu ayrımı yapmayın dostlar. Yani ikisi birden olmalı. İyi bir okur olmalısınız. Kelime dağarcığınız iyi olmalı. Ben sizin yaşınızdayken, oradan geldim buraya. Ben kitap okumaya şöyle bakıyordum. Benim hedefim öğretmenlikti ya da sosyal hizmetler bölümüydü. Kendime hep şöyle diyordum. Yani ben öğretmen olacaksam nasıl bir öğretmen olacağım? Yani kendi hiç sevmediğim öğretmenlerim gibi hayatta hiçbir şey hakkında bilgisi olmayıp her şey hakkında fikri olanlardan mı olacağım? Öyleydi çünkü o insanlar. Yani hiçbir bilgisi yok ama her konuda fikri var. Ne bileyim, kültürel bir birikim yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şeyden anlamıyor. Bildiği tek şey kendi branşı. Onun dışında hayata dair hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey araştırmıyor. Ya böyle bir öğretmen mi olacağım? Yoksa birçok alanda okumuş, kendini geliştirmiş, öğrencileriyle konuştuğu zaman müfredatın dışında öğrencilerin ufkunu açabilecek, onlara yeni kapılar açabilecek biri mi olacağım deyip kendime soruyordum.
Ve ben bu kararı aldım kendi kendime. Yani okuduğum her kitabı ben iyi bir öğretmen olmak adına okudum. Yani tabii ki derslerim için, paragraf için vesaire ama en başta kendime hep bunu söylüyordum. Yani ben çok iyi bir öğretmen, iyi konuşan, kültürlü, birikimli bir öğretmen olmak istiyorum. Bunun için de kitap okumam lazım. Farklı farklı alanlardan okumam lazım şeklinde. Böyle kandırıyordum kendimi. İyi ki de kandırmışım. Size de tavsiye ederim. Paragraf metinlerini okurken tekrar paragrafa dönecek olursak. Dostlar, netlerinizin yükselmesini mi istiyorsunuz? Okuduğunuz metni lütfen merak ederek, ilgi duyarak okuyun. İlgi duyun. Yani orada ne yazıyor? Nasıl olsa okuyacaksın değil mi? Kaçış yok. Bari merak et. Gerçekten o metin sana bir şey öğretsin. Sen o metni bir şeyler öğrenmek için oku. Yani işini aşkla yap, sevgiyle yap. Orada bir yazardan, sanatçıdan bahsediliyorsa ki genelde onlardan bahsedilir. O yazar ya da sanatçı sen ol. Yani kendini oradakinin yerine koy. O paragrafı yaşa, hisset, zihninde canlandır. Tamam. Bir şekilde anlamaya çalış ve sana bir şeyler katsın paragraf. Böyle bak olaya. Ha onun dışında bunu bu şekilde yaparsan bizim verdiğimiz paragraf teknikleri var oynatma listeleri kanalda. Çok da meşhur, aramalarda hep en üstte çıkıyor. Paragraf tekniklerine bakabilirsiniz. Size çok faydası olur. Ama benim verdiğim teknikler de dahil. Yeryüzünde hiçbir teknik taktik yoktur ki anlaşılmamış bir paragraf sorusunda işe yarasın. Yani kim olursa olsun dediğim gibi yani mezarından Kaşgarlı Mahmut kalkıp gelse sana paragrafla ilgili yeryüzünün en inanılmaz taktiklerini anlatsa sen okuduğun metni anlamıyorsan verilen taktikler hiçbir işe yaramaz hocam. Önce okuduğunu anlayacaksın. Anlamanın da en iyi yolu onu merak etmektir. İlgi duymaktır. Yani derslere giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Kimi hoca var dersini keyifle dinliyorsunuz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Ama kimi hoca var sana da ona da ızdırap değil mi ders? Bir türlü bitmiyor. Yani onun için de bitmiyor bu arada. Senin için de bitmiyor. Niye? Çünkü sevmiyorsun, ilgi duymuyorsun, saatleri sayıyorsun. E, o dersten sana ne fayda gelir? Ya da öğretmene nasıl keyif verebilir o ders? Vermiyordur elbette. E, paragrafta böyle işte. Yani okuduğunu merak etmezsen, ilgi duymazsan o on soru senin için yüz soruya dönüşür. Ve hiçbir verim almazsın. Hele hele çözmüş olmak için çözüyorsanız yazık edersiniz. O paragraf kitaplarına yazık edersiniz dostlar. Çözmüş olmak için çözmeyin. Gerçekten bir şeyler öğrenmek için okuyun. Tamam. Onun dışında şu <laughs> videolardan da biraz uzak durun. Kurban olayım. Hani girişte ironi yaptım ya biraz. İşte şöyle program falanca hocanın playlistini önce bir bitiriyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. beş çözüyoruz, on dinleniyoruz falan. Bunlar, bunlarla zaman geçirmeyin. Bak yirmi bir yıllık öğretmenim ben. Tamam, o çocuklara saygı duyuyorum. Bak gerçekten saygı duyuyorum. Ben onların yaşındayken manitacılık peşindeydik biz. Yani böyle YouTube'da kanal açma fikri bende olmazdı mesela. Eğer benim zamanımda YouTube olsaydı falan. Bu fikir gelmezdi bile aklıma benim. Ya vizyonlarına hayranım gerçekten. Yani bu yaşta işte koçluk siteleri kuruyorlar, kitap satıyorlar, ediyorlar falan. Müthiş ya. Müthiş vizyon, Vizyon sahibi çocuklar. Hepsine saygı duyuyorum bu anlamda. Ama size pek faydaları yok. Yani bunu da söylemem lazım. Yani ders çalışmak böyle bir şey değil dostlar. Size bu akılları verenler de böyle çalışmadı, emin olun. Yani size bu akılları verenler işte yedi gün şunu izledim, işte beş önce başladım, sonra on yaptım, sonra ikiye düşürdüm falan. Onlar da öyle çalışmadı. Onlar da oturdular adam gibi masa başında saatlerini harcadılar. Siz de öyle yapmalısınız, tamam? Yoksa ben çocukların hepsini seviyorum. Yani hepsine saygı duyuyorum. Bu yaşta bu vizyona sahip olmaları karşısında hayranım hepsine. Ama yani yok hocam yok, size bir faydaları yok, yok. Bir de onların bakış açısı yani öğrenci, yani öğrenci. Ben yirmi bir yıldır sahadayım. Onun gibi binlerce öğrenciye ders anlattım. Benim ve benim gibi emekçilerin tecrübesi, bir de yani siz kıyaslayın. Allah aşkına bir dershaneye gidip kayıt olsanız, dershaneye matematik dersine girdin, matematik dersini anlatan hoca geçen seneki sınavda derece yapmış bir öğrenci. O çıkıyor, Türkçeci geliyor. O da geçen seneki sınavda ilk bine girmiş öğrenci. Nereye düştüm ben dersin değil mi? Yani böyle bir dershanede para verip kayıt olur musun böyle bir dershane? Hayır, tecrübeli bir hoca ararsın. Hem keyifli olsun, hem tecrübeli olsun, hem güzel anlatsın falan. Bunları ararsın. Tutup derece öğrencilerinin bir araya geldiği bir dershanede eğitim almazsın değil mi? Öğretmen olarak onları görmezsin. Yani hatta yani bir tarafınla gülersin böyle bir işe. Ama işte YouTube'da olunca, YouTube'da da bir denetim olmadığı için ya bilmiyorum sizi nesi cezbediyor. Kendimi sizin yerinize koymaya çalışıyorum. Allah aşkına yorumlara yazın. Yazın, gerçekten yazın. Düşünüyorum, taşınıyorum. Ya nesi cezbediyor olabilir diyorum. Bir cevap da bulamıyorum. Yani şu, şunu derseniz ona katılmıyorum. İşte hocam öğrenci gözüyle. Ya kardeşim öğrenci olan sensin zaten. Yani bir öğrencinin gözünden bir şey merak ediyorsan kendi gözünden bak işte. Öğrenci olan sensin. Ya senin öğrenci gözüyle bir şeye ihtiyacın yok. Sen zaten öğrencisin. Sana öğretmen gözü lazım. Yani bu işin uzmanı lazım. Matematiğin uzmanı lazım. Fiziğin uzmanı, kimyanın uzmanı ve kendi branşı hakkında seni yönlendirenlere birazcık kulak as. Yani adam fizik öğretmeni paragrafla ilgili akıl veriyor. Matematik öğretmeni Türkçe ile ilgili akıl veriyor. Türkçe öğretmeni matematik şöyle fullenir diyor. Ya bunlar bunlar şovmen hocam. Ya açık konuşalım. Bunlar şovmen. Bunlar fenomen. Yani e, fenomen diyorum hatta <laughs> ben onlara. Yani Türkçeci adam matematik şöyle fullenir diye hiç utanmadan, arlanmadan video çekebiliyor. Ya mübarek sen madem bunu biliyordun, ola ola Türkçe öğretmeni mi oldun? Yani matematiğin <laughs> nasıl fulleneceğini biliyordun madem. Yani bu, bunlara kulak asmayın. Oturun masa başına. Saatlerinizi harcamanız lazım.
Videoyu izlediğiniz konu anlatımını açtınız, bir de soru çözümü izlediniz. Hocanın nasıl çözdüğüne baktınız. Sonra abi kitabını açacaksın. Saatlerini harcayacaksın o kitabın başında. Bitti mi? Bitmedi. Yanlışlarını tek tek kontrol edeceksin. Niçin yanlış yaptım? Anladım, anladım, anladım. Abi bunu anlamadım ya. Yani niye yanlış? Hemen kare kodu okutacaksın. Nasıl çözülüyor? Tamam. Böyle olur bu işler hocam. Yani emin olun bu başarıları sağlayan öğrencilerin hepsi de böyle yaptılar. Size anlattıkları gibi yapmadılar. Mümkün değil. Böyle bir ders çalışma biçimi hiç, metodu hiçbir zaman olmadı. Kusura bakmayın. Gerçekleri birazcık sizlerle konuşmam gerekiyordu. Çünkü son zamanlarda bu tarz videolar inanılmaz önüme düşmeye başladı ve sinir oluyorum yani artık karşıma çıktığında. Yani biraz da herkes kendi alanından konuşsa yani. Değil mi? Evet. Neyse dostlar. Umarım anlattıklarım sizin işinize yarar. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.